Es-Selam, Allah'ın her türlü noksanlıktan, kusurdan, zulümden ve kargaşadan tamamen uzak olan, mutlak huzur, güven ve selamet kaynağı olan ismidir. Onun zatında, sıfatlarında ve fiillerinde eksiklik yoktur. Ondan gelen her hüküm adalet, hikmet ve esenliktir. Gerçek barışın ve huzurun kaynağı yalnızca Allah'tır. Kur'an'da cennet Darüsselam, yani selamet yurdu olarak anılır. Bu da hakiki huzurun Allah'a yakınlıkla ve ahirette kemale ereceğini bildirir. Es-Selam isminin insandaki tecellisi, kalpte huzur, sükunet ve güven hali olarak ortaya çıkar. İnsan bu isimle kendisiyle barışır, kaderine rıza gösterir, iç dünyasında çatışmalardan arınmaya başlar. Kalpte kin, öfke, haset ve korku azaldıkça teslimiyet ve tevekkül güçlenir. Zihinde vesvese diner, düşünceler sadeleşir, kararlar daha dengeli ve hikmetli olur. Davranışlarda kırıcı değil onarıcı bir hal belirir, insan bulunduğu ortama huzur ve güven taşır. Dilde selam yayılır, hayır konuşmak ve susmanın edebi öne çıkar. Bu ismin tecellisiyle insan, sadece selam arayan değil, selam olan bir kul haline gelir. Böylece ilahi huzur, insanın kalbinde yansıma bulur ve insan, Allah'ın Es-Selam isminin yeryüzündeki küçük bir aynası olur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sevgiyle, ışıkla kalın.